Evet, bugün Şanlıurfa Birecik Suruç yoluna geldik. Burası D dört yüz ana yolu. Tarihi İpek yolu. Burada her gün ama her gün sürekli kazalar oluyor ve bu kazaların büyük bir kısmı ölümle sonuçlanıyor ya da ciddi sakatlanmalarla sonuçlanıyor. Urfalı, Suruçlu ve Birecikli hemşerilerimiz çok ciddi sıkıntılar yaşıyorlar. Defalarca bu konuyu dile getirmelerine ve bizim de daha önce birkaç ay önce bu konuyu dile getirmemize rağmen yetkililerden herhangi bir açıklama ya da bir adım atma olayını maalesef göremiyoruz. Biz bugün bu olaya dikkat çekmek için HÜDA PAR Şanlıurfa İl Başkanlığı, Suruç İlçe Başkanlığı ve Birecik İlçe Başkanlığı teşkilatları olarak bu yola geldik ve halkımız adına bugün HÜDA PAR olarak kefen giydik ve yola çıktık. Biz bu kefenlerle yola çıktık. Çünkü bizim halkımız her gün ama her gün şu görmüş olduğunuz yollarda yola çıkan, aracına binen herkes sabah evden çıkarken üzerine kefenini giyerek yola çıkıyor. Çünkü o kadar ciddi kazalar oluyor ki sabah evden çıkan akşam eve dönüp dönmeyeceği meçhuldür maalesef. Şimdi bütün yetkililere sesleniyoruz. Bu D dört yüz karayolunu, yani Şanlıurfa'yı Suruç ve Birecik'e bağlayan bu yolu duble yola çevirmek çok mu zor? Hazine Bakanlığı için çok ciddi bir para mıdır? Eğer bu çok büyük bir para gözüküyor, gözüküyorsa ben de şunu söylüyorum. Diyorum ki burada hayatını kaybeden bir vatandaşımızın hayatının değeri acaba ölçülebilir mi parayla? Şanlıurfa'nın on dört milletvekiline sesleniyorum. Bu yolda trafik kazalarında nice anne ve babalar evlatsız kaldı ve nice evlatlar annesiz ve babasız kaldı. Neden buna bir dur demiyorsunuz? Çok mu zor bu yolu duble yola çevirmek? Çok zor değildir. Sadece şunu istiyoruz sizden. Siz isterseniz bunu yapabilirsiniz. Bir an önce harekete geçin ve buraya, burası için bir ek bütçe çıkarın Ve bu yol bir an önce duble yola dönüşsün ki bir daha insanlar burada trafik kazalarında ölmesinler. Anneler evlatsız, babalar evlatsız, evlatlar da annesiz ve babasız kalmasınlar.
Şu anda bulunduğumuz yol tarihi İpek Yolu. Ve ne yazık ki e, bu İpek Yolu'nda her gün kazalar gerçekleşmekte, her gün insanlar ölmekte, sakat kalmakta veya mallarına zarar gelmekte. Biz yeri, Suruç'la Urfa arasında yapılması gereken kısım yirmi beş kilometre. Ve bu yirmi beş kilometrelik kısımda her gün gerçekleşiyor, insanlar ölüyor. E, bu konuda bizim yetkililerden istediğimiz ilçemizin ile yakınlığı muhasebesiyle vatandaşlarımızın birçoğu iş için ile gitmekte veya e, iş için ilçeye gelip ilde evleri var. Öğretmenlerimiz var, memurlarımız var. Bunlar her gün üstlerine kefen giyerek yolda gidip geliyorlar. Biz de istiyoruz ki HÜDA PAR olarak bir farkındalık oluşturalım. Sesimizi yetkili kişilere duyuralım.
Şu anda biz kefenlerimizi giydik. Bunun bir tek sebebi var. O da tarihi İpek Yolu olarak bilinen ve günümüz deyimiyle D dört yüz karayolunun da gerçekleşen kazalar ve bu kazaların büyük çoğunluğu ölümle sonuçlanıyor. Şu anda il sınırımız olması hasebiyle Nizip'ten itibaren, Nizip ve Birecik arası, Urfa'dan itibaren de güneye, kuzeye, doğuya istediğiniz istikamete nereye giderseniz gidin, bütün yollar duble yol olmuş. Yalnızca Birecik ve Şanlıurfa istikameti hariç. Acaba Birecik ve Şanlıurfa ve arasındaki bu D dört yüz karayolun duble olmaması için sebep nedir? Yani Allah korusun daha toplu ölümler mi olsun? Kazalarda daha fazla insanlar can versin. Bunu mu bekliyor acaba yetkililer? Bütün vicdan sahibi yetkililere seslenerek diyorum ki elinizi taşın altına koymanıza gerek yok. Allah muhafaza. Burada D dört yüz karayolunda vefat eden insanlardan bir tanesi sizin yakınınızda olmadan bu işe bir çözüm istiyoruz. Allah razı olsun.
Hüdapar'dan Allah razı olsun. Ki bu yolda birçok kaza oluyor. Bu kazanın en şiddetlisini, en can alıcısını yaşayan insanlardan birisi benim. Benim ortağım olan Mustafa Kaçar o kazada rahmetlik oldu. O kazada rahmetlik oldu. O gün benim arabam hurda olarak gitti. Onun dışında mermerci olan <clears throat> bir arkadaşımız o kazada rahmetlik oldu. Ben kendim on üç gün yoğun bakımda kaldım. beş ay zihnim kayboldu. beş ay zihnim kayboldu. Vatandaş olarak çağrı yapıyoruz. Lütfen bu yolu yapın.
Suruç'un köylerindenim. Ee, Suruç'un köyünden Köy ile Suruç arasında eniştem bu yolda trafik kazası geçirdi. Hayatını kaybetti. Çocukları yetim kaldı. Daha genç yaşta vefat ettiğinden dolayı çocukları yetim kaldı. Ee, bu yolun yapılması konusunda adım atan HÜDA PAR İl Başkanlığı'na da teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Ee, bunun yanında hem e, eniştemi kaybettim, eniştemin, ablamın torununu da aynı şekilde bu yolda yine kaybettik. Bir trafik kazasında e, feci bir şekilde kaybettik. Yani bu yolun yapılması konusunda yetkililerden bir e, adım atmalarını bekliyoruz. HÜDA PAR'ın da il başkanı olarak düzenlemiş olduğu bu eylemden e, eylemin farkındalık oluşturmasını bekliyoruz inşallah. Milletvekillerinin de bu konuda duyarlı olmasını bekliyoruz.
Ee, şu gördüğünüz yol Suruç Şanlıurfa arasında ben bizzat kendim kaza yaptım ve bu kazada e, benim hanım tam iki yıldır şu anda onun tedavisini hala sürdürmektedir. Bir kolunu bu omuz kemiğinde bir sakatlık geçirdi. Yani arabam, arabayı perte çıkardım. Burada e, bundan, onun yaptığım kazanın ardında üç ay sonra tam bu kavşakta, petrolün tam arkasında bu şu karşıdaki kavşaktan gene diğer arabamızı orada tekrar takla attık. O da partiye gitti. Yani iki ay içinde ben bu yolda iki defa kaza geçirmişim. Ve ailemin içinde şu anda e, tedavi gören insanlar var. Yani bu, bu yoldan. Bu yolun bir an önce yapılmasını istiyoruz.
Ez remelê me, Sirûcê me, li vê derê îmamekî me pirî degerle bû û wî zarê xwe va bûka xwe birine Urfê, ji Urfê donişê û kulfeta xwe û çar zarê xwe va di wê elîm qezayê de wefat kirin. Bir an önce em dixwazin ku va yetkiliyê me jî vêriyê me dûre hemen ji mabênê Sirûcê ew ê Urfê û Bîracikê bir an önce çêkin va qezana belana hêdî nebin. Em ji wan re rica dikin bira em bir an önce çê bikin.